Hasip Hatipoğlu, Flama Gata ve Swolf bugün B T F Haber'e konuştu. Hem gündemdeki haberleri hem de yönetimi konuştular.
Peki sormak istediğim çok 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 önemli bir soru var. Bugün deniz bot o deniz botuyla karada devreye atan geri zekalılar kimlerdi?
Şahsen onu B T F T V olan biz de bilmiyoruz.
Bir de S S var, söyleyeyim mi?
Abi B T F'dekiler olağanüstü olaylar olmaya başladı. Siz ne yapıyorsunuz?
Cidden yani dürüst olmak gerekirse biz de o duruma şaşırdık.
Oğlum botlara büyü mü yaptınız lan? Geçen geçen birisi deniz kuvvetlerinin gemisini k- jandarma binasının içine sokmuştu.
Şahsen yani onu yapabilen kim bilmiyorum. Sor bakayım.
Arkadaşlar jandarma arabasını Supra motoru takıp da yerin dibine sokan hangi gerizekalı ve de neden yaptı bunu? Ben söylüyorum onu yaparım ben tam yapayım.
Neyse buraya sansür gelecek zaten.
Şimdi bu olay hakkında konuşmak istiyorum Atasip Bey, yani bu neden böyle bir olay oldu siz biliyor musunuz?
Şahsen ben bunun neden böyle olduğunu bilmiyorum. Fakat yani B T F'nin modifiyeci olduğunu bilmiyordum.
A T S Hatipoğlu konuşuyor.
Bunu öğrenmiş oldum.
Hem anladım anladım. Arkadaşlar ikinci sorumuz yani röportajımız.
B T F T V.
Bir tane geri zekalı o fikirliği bırakmış yani yüzbaşılığı dilenciliğe başlamış. O salak kim peki?
Dur dur ben haberleri haber
Bu olay hakkında konuşalım şimdi.
O da ben.
Bu olay.
O da
Aynen kardeşim Aras Karuk sen her
Şimdi Talha Bey rica etsem geçip oturur musun?
Nereye oturacak Talha benim oturabilir. Tamam üçüncü konuya geçiyorum. Benim en merak ettiğim konulardan birisi tamam mı?
Peki abi.
Çok merak ediyorum yani gerçekten kim olduğunu merak ettiğim birisi. Bugün veya dün Deniz Kuvvetleri botuyla karada yüz devreye atan geri zekalı kimdi?
Şu an videoyu izliyorum, karşıma karşıma ne
Ninja video.
Bunu yani
geldi? Disiplin kurulu üyesi Q X of U Y K
bunu
Peki bugün gerçekten B T F'nin ana haberinde en çok olay olan konuyu konuşuyoruz
geldi abi.
Bir tane
şimdi. Şimdi e, onu söyleyeceğim.
Hı,
Peki bu olay ne?
gel gel ya.
hı.
tamam.
Arkadaşlar maket uçağın üstüne Afganlar binmiş Amerika'ya gideceklerini zannediyorlar mı?
He, o konu. Hiç.
Benim aklıma bir şey gelmeyen bir şey var.
Bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz?
Adamlar oraya nasıl çıktı?
Atatürk Bey bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz?
Oraya nasıl çıktı hemen onu düşünüyorum. Birisi oraya çıkmak imkansız.
Peki bu uçak nerede? Ben bunu ilk defa görüyorum. Bu uçak nerede şu anda? Maket uçak.
Yani şu an bu şey hava üstünde duruyor.
Anladım, anladım. Ee, arkadaşlar ufak bir kesintiden sonra e, yayınımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, ufak bir kesitten. Şu an yani çok küçük bir kesitten dolayı yani ayrı bir yani oyundan çıkma zorunda kaldık. Sessiz olarak devam edeceğiz.
Heh.
Evet Ras, şu an sendeyiz.
Şimdi arkadaşlar demin dört tane türeme geldi. Onlardan dolayı böyle bir yayın kesildi. Kusura bakmayın.
Haber kanalı adına hepinizden özür dilemekteyiz arkadaşlarım.
Fiyatlar bozuk aga, orada otur.
Şimdi arkadaşlar oturamıyorum lan. Neyse boş ver.
E, oturmana gerek yok. Devam edelim biz.
Talha beni niye dışarı attın lan? He. Neyse.
Bu.
En son e, B T F'nin yönetimi hakkında konuşuyorduk.
Evet.
E, ya at kafası tüm geri zekaları arıyorlar yine neyse.
Her zaman gibi bitmeyen bir konudur.
E, şimdi bildiğiniz üzere bizim tamı tamıyla en az altmış altmış beş tane H C'miz bulunuyor. Fakat oyunda gördüğümüz, Discord'da aktifliğini sağladığımız veya Discord'da aktif olup da B T F ile hiç ilgilenmediğimiz birçok adamımız var bu altmış kişi arasından. Bu altmış kişi arasından sadece bizim B T F'de, e, tamı tamıyla bir dokuz on kişi gerçekten ben dahil, e, çok güzel ilgileniyor.
Evet.
Bak mesela örnek vereceğim. Burada kimse yanlış anlamasın. Benim gözümde Cansam, ben, tamam mı?
De aga.
Bak Cansam, ben, Eser, tamam mı? Ondan sonra e, bak Talha, bak disiplin kurulu, o da güzel ilgileniyor. Ondan sonra başka kim var? Bak Gizemli de ilgileniyor. Gerçekten işi geldiği zaman Gizemli de ilgileniyor. Ondan sonra Sabri de ilgileniyor. Sabri Discord'a fazla girmiyor ama gerçekten e, bu kendi branşıyla çok güzel ilgilenebilen bir insan. Benim gözümde şöyle bir şey var. Neydi onun ismi? Şimdi şöyle, e, bildiğiniz üzere ben mesela kendi şeyinden söylüyorum. Ben off altı off yedi iken tamı tamıyla Ü Y K kimler vardı biliyor musun? Sadece bak söyleyeceğim. Benim gözümle yani ya, gördüğüm off altı off yedi iken bir iki tane Ü Y K mı, üç tane Ü Y K mı kim vardı biliyor musun? İki tane, üç tane Ü Y K vardı. Kimlerdi? Neydi çocuğun ismi? Off Crypto Cemal. Belki ta- tanıyorsunuzdur yani çoğunuz zaten. Bunu bu ismi biliyorsunuzdur.
Biliyoruz.
Evet, evet.
Adam çok efsane bir adamdı. Ben es- çok severdim kendisini. Ondan sonra Feyguş. Feyguş de bak çok o zamanlar çok iyiydi mesela, tamam mı? Anları.
F G benim elimden geçmiş biri zaten. Yani F G'yi eğiten benim.
Aynen. Bakın o zamana baktığımız Ü Y K sayısı üç dört iken şu anki baktığımız Ü Y K sayısı tamı tamıyla on üç arkadaşlar. Düşünün yani.
Ben gitmeden önce zaten ben üye K'ydim. Daha sonra ise zaten Nemesis'e falan anlaşmazlıklar oldu. Ayrılmak zorunda kaldım.
Ve yani doğrudur.
Öyle bir şey var bende.
Bu Ü Y K'ların çoğalmasının sebebi Pole e, ne zaman? iki hafta boyunca bayram indirimi yaptı arkadaşlar. Bundan dolayı bir çoğalma oldu.
Evet. Ve ben bu bayram indirimlerini pek sevmedim. Ve Allah'tan A D K falan satmadı.
Ya satıyor kanka bu arada.
Eee
A D K da satıyor. Bilgin olsun.
Eee, bir araya
Sat, satıyor da yani alan yok.
bir
Ben alacağım
bir ara araya gireceğim. Eee, bir
tabii.
Tabii.
şöyle bakın, eee, şimdi bunu söyledim diye Pole banlar mı bilmiyorum ama mesela bakın, eee, bu orduda nasıl düzelecek? Birincisi Pole'nin para a parayla rütbe satmayı kesmesi lazım. Çünkü adam mesela Ke-
Kesmesi değil. Kesmesi değil kanka. Lafını böldüm.
Evet,
kesmesi değil, aynen aynen.
Kusura bakma.
hemfikiriz.
Eee, Ü Y K veya O F on gibi çok yü- yüksek rütbeleri satmaması lazım. Mesela
Kanka yönetim kurulu altı satacak. Yönetim kurulu altı satacak rütbelere mesela.
A- aynen öyle aga. Mesela subay Game Pass'i ve general Game Pass'i gayet olağan bir şey ama bunları adama aldığında yani Ta'dan bir de almış olabilir.
Evet.
Mesela bunun güvencesi bize verilmiyor. Adam of altıdan o- of yedi olması belki bir hafta bile sürmeyecek.
Yani
Ondan sonra Abuse'yi atar.
bak
Ki bunun örnekleri çok defa görülmüş bulunmaktadır Rasil.
bak şöyle bir şey oldu mesela.
Biliyorsun buradaki örnekleri.
Evet, evet.
Aga bak sırf abu seviyoruz tamam mı?
Benim oğlum sen de benim elimden geçtin. Zaten sen bunları da çok şey gördün.
Bak ee, doğrudur. Çok abu seviyoruz.
Evet, sözün kesmiyor falan Bey, özür dilerim.
Bunu herkes biliyor bu arada ya.
Devam edin.
Bunu bu arada herkes biliyor. Çok abu seviyoruz. Geçen ben bir sistem oluşturdum. Biz Eser'le bu aralar gerçekten çok güzel şeylere imza atıyoruz. Ee, bazılarını çok saçma gel- gelmiş olabilir.
Eser. Evet,
Bazılarını çok saçma gelmiş olabilir. Bizim Abuse Koruma Ekibi diye bir e, grup ekip oluşturmuştuk. Belki biliyorsunuzdur çoğunuz. Ben oluşturdum hatta ekibi.
evet biliyoruz şu haberleri de girdi.
Ee, on kişi, ben e, ekibi anlatayım size isim vermeden. Tamı tamıyla on kişi of yedi ve üstü bulunuyor. beş tane de gene şey büyük konsey artı kişiler bulunuyor. Tamam mı? Bu ekip nasıl söyleyeyim ben size? Ee, bu, bu ekipte oyun içi ekip ve dis- şey e, Roblox grup içi ekip var. Şimdi bu şey yediye yedi ayrılıyor. Bir kişi boşta kalıyor. O kişi de ben oluyorum neyse. Şimdi arkadaşlar yedi kişi Audio'da kalıyor. Herhangi bir o abuseye karşılık direkt Orbir çekiyor atmaya çalışan kişiye. Audio'da e, F beş atıyorlar.
Gayet de normal.
Eee, aynı durum ben de yaşadım. Eee, çok, çok az kişi tanıyordur. B T F'nin yarısı bile tanımıyordur belki. Bizim, eee, bir veya iki ay önce, eee, bir rütbe koruma mesela araştırma kurumu diye bir takımımız vardı. Biz o zaman var olduğu süre boyunca tabii.
Evet ben de vardım içinde.
Aynen öyle. Eee, çok iyi şeyler de başardık. Bu fikir benden çıktı. Sonra Furkan o zaman doğru düzgün davranıyordu.
Evet.
Mesela ne yapayım falan olayları yoktu. Orayı biz kurduk.
Yok.
Sonracığıma rütbe ve free'leri gayet iyi engelledik. Sonra ben, eee, rütbe kanalında onca duyuru atmama rağmen insanlar A K olmamasına rağmen rütbe verince, eee, ben de insanları bir iki kişiyi banladım. Bundan sonra Semoris'te A K'yi kapattım.
Doğrudur.
Mesela bu olmamalıydı. Şu an B T F'de bilmem kaç tane free var.
Evet.
Bu ne olayı biliyor musunuz?
Hmm.
C- Taliban'da, Afganistan'da yaşananların aynısı mesela. Bunu giyinmedin mi? Çık, kellen alındı gibi bir şey. Ee, kötü oldu bence. Bu yönetim aynen yani.
Kesinlikle.
Biz herkes tanıyordur.
Gayet iyi.
Burada bu gruptaki herkes tanıyor.
Bu arada şu an testeki Sesteki herkes istediğini konuşabilir.
Bu
Bu zaten eee, şeye gidecek. Yani B T F'deki kişiler bunlara göre,
Beyler burası şey gibi. Beyler hani gerçek hayatta Halk T V diye bir kanal vardır ya. Biz o kanalın yani B T F haliyiz.
aynen.
Aynen öyle.
Halkın sesini biz üst komutana taşıyoruz gibi düşünün.
Evet, aynen öyle.
Evet biz bizim zaten ben şu an bunu komu, yani komutanı benim. Yani bunu şu an yöneticisi benim.
Aynen. Mesela size şöyle bir şey.
Yani zaten bütün burada olan her şey benim üstüme sorumlu yani.
Bu arada eee şöyle ha, ha,
Atıyorum bir adam haber mi yaptı? Bana yani ait. Neyse devam et. Yeni biz senin öz sözünü böldük.
ha. Şimdi yok yok sorun yok, ben böldüm kusura bakma, neyse.
Özür dileriz.
Şimdi ben bugün e, bu du- Ü V K e, durumuna çok rahatsız oldum. Çünkü bu kadar yüksek bir rütbedeki bir e, çok yani çok kişi var aga, yani on üç kişi var. Ben bu durumdan rahatsız oldum. Hele bugün bu durumdan bahsettim. Dedim ki bak dedim, yani benim gibi çalışan, daha doğrusu beni de boş ver hadi dedim, yani çalışan insanları bul. Çalışmayan insanları Ü Y K'dan at yani. Yani dedim Ü Y K'dan at yani, çalışmayan bir sürü insan var.
Ben aslında şöyle bir şey.
Discord'da hiç aktif olmayan insanlar var.
Evet doğrudur. Gerçekten haklısın be ya. Yani doğrusu Flap Bey.
Poli de onayladı bu arada, halledeceğim dedi.
Ki bu arada ben normalde zaten denetim yapacaktım. Ü Y K denetimi aslında bir konsey almadan önce. Ha dediğim yani az bir vakit tanım diye size dedim.
Evet.
Böyle çalışan olan herkesi alacağım, çalışmayan herkesi iş ettim. Fakat ben bugün yaptım bakın bu büyük konsey alımını bütün yani ofta uzar şahit bak alıma geçenler.
Evet. Hı hı.
Oğlum adamlar alımı trollemekten zorunda yapamadım alımı.
Doğrudur.
Herifler yani sorabilirsin herhalde bir off ofta uza falan yani. Alıma gelen birine.
Doğrudur. Bu arada bak mesela ben şunu da gördüm. Bak şimdi isim vermeyeceğim. Benim canlanma dönemimde e, off bir birisi vardı. Off bir bak üst teğmen rank, tamam mı? Ben o zamanları yaştım. Ben e, parayla falan neyse üst yönetim kurulu oldum. Tamam mı? Neyse. Ben üst yönetim kurulu oldum. Bugün çocuğa bakıyorum. Ankara eğiti olmuş nasıl oluyorsa.
Eee, bir izin alaraktan araya gireceğim.
Bak tabii tabii tabii.
Eee, umarım söylediğim şeyi de unutmam.
Tabii ki. Tabii. Tabii ki de.
Yok.
Eee, şöyle söyleyeyim. Mesela unuttum. Herkesten özür dilerim.
Bir seçer misiniz?
Gençler, eee, ben bir hemen unuttuğum şeyi söyleyeyim.
Aa
Eee, zamanında ben bir sub general pardon subay alımı yaptım.
Tabii ki.
O subay alımında ben, eee, de alıma girenlerden çok general topladım ve hepsini her adama teker teker gözetlemeye sundum. Ne V C atlayan oldu, ne parkurda hile yapan oldu.
evet.
Bu sistem gerçekten kullanılsa, eee, subay olamayacak kişiler olamazdı. O yüzden C C'yi bak yü- yüzden alıyor, iki yüze geçiriyor, adamlar fark etmiyor.
Oğlum bu kim lan? Atın şunu.
Niye? iki üç kişiler. Ben o alıma yirmi beş generali soktum ki doğru düzgün gözetlesinler. Ama böyle değil.
Aga bir dakika. Sessiz olun bir dakika. Çok, çok özür dilerim. Bir şey bölüm çok özür dilerim. Ee, bu Or dokuz bir arkadaşımız e, modu var. Ee, kendisinin age'ini büyüttü bayağı bir. Şu an trollüyor bu arada.
Ee, yetkiniz varsa arkadaşı banlayalım ee, veya bir yetkisini falan alalım, benim yetkim yok.
Şu arkadaşı bir şey yapsanıza. Atasip elle, Atasip ellesene sen şuna bir. Bir de bunun yetkisini alsana kanka.
Arkadaş uzaydan bağlanıyor.
Neyse. Sen Atasip bir şey diyordun. Şey Atasip diyorum. Atasip bir şey diyordun en son.
Ee,
Unuttum deme.
Aha, yok unutmadım. Ee, söylediğim şeyleri büyük ihtimalle kayıttakiler zaten duymuştur. Ee, bunun açıklamasını her şey bittikten sonra size tekrar yaparım. O sistem artık yok.
Hı.
Ben onu yaptım. Diğer insanlar üşeniyor. Üşenecekseniz general olmayın. Ben orada yirmi beş yirmi yirmi beş kişiyi topladım. Herkesin başına diktim. Ne J J atlayan oldu ne parkurda eli yapan. Bilen de vardır. Alfa L Y N iki. Onun general alımını ben yaptım. Adam bilmem kaç aydır hala off dokuz. Millet gidiyor free'ye geçiyor.
Abi mitler de trollüyor bu arada ya. Ha çocuk uzun ya.
Bu arada s- e, mit olmak dediğim bu, bu mitler de dinlesin bunu, alınmasınlar.
e,
E, her mit aynı değil ama çoğu mit böyle. Mit olduğunuzda siz gidip bir G K'ya veya G K B'ye şunu yap bunu yap diyemezsiniz. Siz mit bir branş. Ya branş değil, teşkilat tabii ki de bunları yapacak kadar yetkiniz yok burada. Yani siz gidip bir yönetim kuruluna e, kıraathaneye girip gibi çay ver lan deyip gibi şeyler yapamazsınız. Emir veremezsiniz veya sunucudan atamazsınız. Oyundan kickleyemezsiniz. Yetkiniz olsa bile. E, mit olmak demek ordunun veya e, orduya gelecek dış saldırıları önceden haber almak demek veya oyunda olanları izlemek, neler olacağını, ne kim ne yapıyor demek.
Aynen.
Siz önünüze gelen lan diyen birini detleyip e, dağın içine böyle götüremezsiniz. Uyarın. Detleyip ağacın içine götürüp S S alıp müsteşarınıza atmakla olmuyor mesela bu. Bunu yaptığınız sürece M I T e, saygı gören bir branş olmayacak.
E, Yani.
Önce kendiniz saygı göstereceksiniz. Ben bunu çok yaşadım. Yönetim kuruluyken M I T'in teki geldi beni detleyip al, böyle e, dağın içine soktu.
Bu arada lafını bölüyorum. Çocuk gerçekten çok iyi bir şey söyledi. Ee, yönetim hakkında dedim ne düşünüyorsun dedim. Dedi ki aga dedi paraya basan e, rüt şeyi düdüğü çalıyor diyor. Mantık bu şekilde diyor. Adam basıyor parayı hop Ü Y K A D K alıyor diyor ama yönetime hiçbir halt anlamıyor diyor. Doğru söylüyor.
Aynen aga, bak bu ne biliyor musun? Bu B T F'nin e, pay to win oyunu gibi bir şey olmasını sağlamış mesela. Tak çıkarıyorsun emaneti, koyuyorsun masaya, oluyorsun Y K.
Kend- Ben orada yüksek askeri şuraydım ve sadece bir yüksek askeri şura vardı. Ve dokuz bin kişilik bir e, şeye gruba genellikle ben bakıyordum yani çoğu kişiyle ilgileniyordum. E, ne oluyor lan buradakiler nereye gitti? Onun yerin altına niye girdiniz?